elli sekiz ülke gezdim. Gezdiğim bütün ülkelerde Müslümanlar dükkanlarına, iş yerlerine, arabalarına Erdoğan'ın fotoğraflarını asıyorlar. Türk bayraklarını asıyorlar. Güçlendiler. Çünkü o kan emicilerinin karşısına bir adam çıktı. Dünya beşten büyüktür dedi. Ve onun o dik duruşuyla, o verdiği güvenle kendimize geldik. Büyüdük. Kardeşliğimize sarıldık yeniden. Vakit geldi. Türkiye yüzyılı başlıyor dostlar. Yelkenlerimizi açtık. Son bir rüzgar lazım dostlar. Köklerimizden beslenecek, küllerimizden yeniden dirilecek ve tekrar dünyaya medeniyet inşa edeceğiz. Maalesef bazıları hiçbir zaman bu ülkeyle gurur duymadı. Bu ülkenin sevinciyle sevinmediler. Hüznüyle oturup ağlamadılar. Her şeyi batıda gördüler. Kendilerine hedef olarak batı medeniyetini ölçü aldılar. Ama o medeni Avrupa kılıcımızın kınından çıkacağını anladı. Anladı da Türkiye'deki seçimi böyle can kulağıyla takip ediyorlar. Bizim de içerisinde bulunduğumuz bu Orta Doğu'da yaptıklarına bir bakın. Tarihlerine bir bakın. Güçsüz devletlerin üstüne eşkıya gibi çöküp onların doğal zenginliklerini gasp etmekten başka hiçbir şey yok tarihlerinde. Siz şeftali üretin, biz size motor veririz dediler. Orta Doğu'ya sözde barış getirmek için P K K'yı beslediler. Bosna Hersek'te yapılan soykırımı görmediler. Ama işte o Allah öyle bir Allah ki bu millete bir yiğit verdi. Ecdadın yolundan giden bir yiğit ve o yiğit bu yola kefenini giyip çıktı. Onun için o önümüzde dimdik duracak, biz de arkasında adam gibi koşacağız. Peki sonuç ne olacak? La galibe illallah. İslam deyince, Müslümanlık deyince benim aklıma sadece Kur'an ve sünnet, ibadetler gelmiyor. İslam deyince aklıma medeniyet de geliyor. Dünyaya nakış nakış mühür vuran iki medeniyet vardır. Bunlardan bir tanesi Endülüs medeniyeti. yedi yüz yıl falan sürdü. İkincisi de Osmanlı medeniyeti. altı yüz yıldan fazla sürdü. Matematikten cebire, fizikten tıbba, siyasetten felsefeye, mantığa kadar binlerce alim yetiştiren, binlerce mimari muhteşem eseri inşa eden ve en önemlisi de toplumu inşa eden bu iki büyük medeniyettir. Hala Avrupa'da okullarda o alimlerin el yazması kitapları kaynak kitap olarak kullanılıyor. Hala o muhteşem eserlerin mimari sırları çözülmeye çalışılıyor. Dünyanın rengini ve şeklini değiştiren bu iki medeniyet de İslam medeniyeti. Onun için gençlerimizden ve kardeşlerimizden rica ediyorum. Okuyun, araştırın. Birilerinin planlı ve kurgulu bir şekilde hazırlayıp sizin önünüze koyduğu bilgilerle yetinmeyin. Köklerimizdeki o cevheri çıkarın. Bizler hazine sandığının üzerinde oturan dilenciler gibiyiz. Bu hazine sandıklarını açın artık. İlimleri, alimleri ortaya çıkarın. Ve bunu başarabilirsek köklerimizden beslenir, Göklere ay yıldızlı mührü vururuz o zaman. Maalesef bize okullarda öğretmediler gerçek tarihimizi. Sadece sınırlarımızı, giyim kuşam şeklimizi değil, dilimizi de değiştirdiler. Binlerce yazılı eserin olduğu kütüphanelere mühür vurdular. Bunun yanında bir de yazımızı da değiştirdiler. Alfabemizi değiştirdiler. Ben yüz yıl önce yazılmış o kadim eserleri niçin okuyamıyorum? He? Niçin anlayamıyorum onları? Okullarda bize Yunan felsefesi öğrettiler ve Avrupa'yı bize medeni diye gösterdiler. Oysa Avrupa sömürgeci devletler topluluğudur. Yıllarca zenginlikleriyle övündüler. Onların zenginliklerinde sömürdükleri mazlum coğrafyanın ve Müslüman kardeşlerimizin kanı var. Biz de millet olarak, toplum olarak zengin olmak istiyoruz. Herkes ister. Ama biz böyle bir zenginlik istemiyoruz. Bizim zenginliğimiz ahlak anlayışımız. İnsana verdiğimiz değerdir, kardeşliktir, birliktir, beraberliktir bizim zenginliğimiz. Bizim zenginlik anlayışımız kardeşlerimizin gücüdür. Ve şu anda bütün dünyada Müslümanlar olarak gururlu, umutlu ve çok güçlüyüz. Elhamdülillah. elli sekiz ülke gezdim. Gezdiğim bütün ülkelerde Müslümanlar dükkanlarına, iş yerlerine, arabalarına Erdoğan'ın fotoğraflarını asıyorlar. Türk bayraklarını asıyorlar. Güçlendiler. Çünkü o kan emicilerinin karşısına bir adam çıktı ve dedi ki bir dakika ya, bir dakika, dünya beşten büyüktür dedi. Ve onun o dik duruşuyla, o verdiği güvenle kendimize geldik. Büyüdük. Kardeşliğimize sarıldık yeniden. Çanakkale'de cephede savaşan kardeşlerimizle kurtuluş mücadelesi verilirken o zor günlerde kulağındaki küpeyi çıkarıp bütün varını yoğunu toplayıp bu devletin ve bu milletin yanında duran kardeşlerimizle yıllar sonra yeniden bir araya geldik. Sarıldık, kucaklaştık. Vakit geldi dostlar. Vakit geldi. Türkiye yüzyılı başlıyor dostlar. Yelkenlerimizi açtık. Son bir rüzgar lazım dostlar. Köklerimizden beslenecek, küllerimizden yeniden dirilecek ve tekrar dünyaya medeniyet inşa edeceğiz. Ve bunun için de çok çalıştık dostlar. Öyle dua edip miskin miskin kenarda köşede oturmadık. Herkes kendi gücü kadar çalıştı. İmkanı olanlar, fırsat bulanlar Avrupa'ya okumaya gittiler. Eğitimlerini tamamladılar. Yüksek lisans yaptılar, master yaptılar. Şimdi de çıkıp birileri bize diyor ki işte Avrupa'ya gittiniz. E madem Avrupa kötü, oraya niçin öğrenim görmeye gittiniz? Böyle eleştiriyorlar bizi. Ne yapsaydık? He? Benim başörtülü kardeşlerim, İmam Hatiplerde okuyan kardeşlerim Türkiye'de ilk bine, ilk üç bine, beş bine girerken ki kendi başarılarıyla sırf Müslüman oldukları için üniversiteye alınmadılar. Onun için de gücü olan yurt dışına attı kapağı ve orada öğrenimini tamamladı. Hem de kendi paralarıyla, kendi imkanlarıyla yaptılar bunu. O kardeşlerimiz bu fedakarlıkları yaparken onlara bu zulmü reva görenler İstanbul'un bilmem ne üniversitesinde devlet bursuyla okuyorlardı.
Okudular da bu ülkenin menfaati için azıcık bir iş yapsalar, bu devlet için, bu millet için biraz çalışsalar canımız yanmayacak. Ama maalesef işleri güçleri yapılan hizmetlere takoz koymak. Ama bu sefer bu tekerlek bu takoza takılmayacak. Bedeller ödedik, sabrettik ve çok çalıştık dostlar. Yelken açtık. Selçuk Bayraktar bunun girişini yaptı. Selçuk'la beraber yüzlerce mühendis çalışıyor. T C G Anadolu inşa edildi. Nükleer santraller yapılıyor. Şehir hastaneleri, teknoloji parkları yapıldı. Yerli otomobilimiz TOGG yollarda. Gerisi de gelecek dostlar. Bu ülkenin pırıl pırıl gençleri bu ülke için çalışacak, üretecek ve Türkiye dünyanın bir numaralı ülkesi olacak. Böyle parmakla gösterilen ülkesi olacak. Belli bir oranda da oldu zaten. Bakmayın ötede beride konuşanlara, bu ülkeyi devamlı aşağılık, aciz gösterenlere. Maalesef bazıları hiçbir zaman bu ülkeyle gurur duymadı. Bu ülkenin sevinciyle sevinmediler. Hüznüyle oturup ağlamadılar. Her şeyi batıda gördüler. Kendilerine hedef olarak batı medeniyetini ölçü aldılar. Ama o medeni Avrupa kılıcımızın kınından çıkacağını anladı. Anladı da Türkiye'deki seçimi böyle can kulağıyla takip ediyorlar. Dergilerine, gazetelerine Erdoğan'ın gitmesi lazım diye manşet atıyorlar. Çünkü Türk'ün gücü karşısında, İslam medeniyetinin gücü karşısında ellerinde hiçbir şey yok. Tek güçleri paraları ve o besledikleri eşkıyalar. Onlar da en iyi yakıp yıkmayı biliyorlar. Onun için dostlar, arkadaşlar okuyun, araştırın. Dün ve bugün bizim de içerisinde bulunduğumuz bu Orta Doğu'da yaptıklarına bir bakın. Tarihlerine bir bakın. Güçsüz devletlerin üstüne eşkıya gibi çöküp onların doğal zenginliklerini gasp etmekten başka hiçbir şey yok tarihlerinde. Şimdi de gözlerini Türkiye'ye dikmişler. Yıllarca emir verdiler. Siz şeftali üretin, biz size motor veririz dediler. Orta Doğu'ya sözde barış getirmek için P K K'yı beslediler. Bosna Hersek'te yapılan soykırımı görmediler. Ama işte o Allah öyle bir Allah ki bu millete bir yiğit verdi. Erenlerin izinden, ecdadın yolundan giden bir yiğit elhamdülillah. Ve o yiğit bir gün çıktı. Kimsin sen Avrupa? Kimsin sen Amerika? Tarihinizi biliyoruz dedi onlara. Siz de bizim tarihimizi biliyorsunuz dedi. Ve bunları da öyle kuru kuruya slogan atmak için değil, inanarak söyledi. Benim ecdadım Viyana kapılarına dayandı. Aklınızı başınıza devşirin. Kan aynı o günkü kandır dedi. Evet, biz çılgın Türkleriz ve çok güzeliz. Bizim tarihimiz baştan aşağı zafer ve gururdur. Ve öyle de devam edecek. Allah'ımıza şükürler olsun. Doğalgazımızı da çıkardık. Termik santrallerimizi, barajlarımızı da yaptık. Her alanda üretiyoruz. Rüzgar bizden yana dostlar. Onun için bu gemiyi terk etmeyin. Gayreti elden bırakmayın. Daha yapacak çok işimiz var. Evet, bahar geldi. Çiçek açtı. Dallarımız meyveye durdu. Ama bu bahçeyi o yedi iş bilmeze teslim edersek bu bahçeyi talan ederler. Emeklerimize yazık ederler. Bu ülkenin kazanımlarını, nimetlerini kurda kuşa yem ederler bunlar. Onun için yapacak çok işimiz var. Bu meyveler daha toplanacak, hasat yapılacak ve bütün dünya Müslümanlarına umut olacak bu bahçe. Hatırlayın, pandemi döneminde tıbbi malzemeler Gönderdik. Gücümüzün yettiği kadar. Mazlum coğrafyalarda, o kardeş ülkelerde hastaneler kurduk. Birçok şirket oralarda fabrika kuruyor. Üretimi destekliyor. Ve bunların hiçbir tanesi parayla yapılmıyor dostlar. Çok çalışmak, daha çok gayret etmek, daha çok inanmak, daha çok güvenmekle oluyor bunlar. Bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Çünkü mesele Erdoğan değil. Mesele daha büyük dostlar. O yüzden büyük resmi görmemiz gerekiyor. Her zaman söyledik, yine söylüyoruz. Evet, düzelecek işler var, eksiklikler var. Belki bazı hatalar da var. Ama bunun için bu dava yakılmaz. Bu davaya sırt dönülmez. Olana bitene sessiz kalınmaz. Bak birilerine sadece yıkmaktan, yakmaktan, dağıtmaktan bahsediyor. Bizim yolumuz öfke ve nefret değil. Bizim yolumuz sevgi ve merhamet. Bizim varlığımız bu. Sevdamız ezan ve bayrak. Bugün o bayrak Erdoğan'ın elinde. Ve biz Erdoğan'ın peşinden değil, o bayrağın peşinden gidiyoruz. Erdoğan o bayrağı göğsünde taşıdığı için bu millette Erdoğan'ı gönlüne koydu. Hürriyetimizin ve bağımsızlığımızın nişanesi olan ezanlar Ayasofya'nın minarelerinden yeniden okunduğu için ölümüne reis diyoruz. Ve dua ediyoruz hem de canı gönülden. Biz kısık sesleriz. Minarelerimizi sen ezansız bırakma Allah'ım diye. Dostlar tekrar söylüyorum. Bütün bunlar sadece parayla yapılmıyor. Ekonomi bugün kötü, yarın iyi olur. Dolar bugün yirmi lira, yarın normale dönebilir. Bu zenginlik değildir. Bizim zenginliğimiz, yeniden söylüyorum, kardeşliğimizdir. Dünya Müslümanları hangi ülkenin ne kadar parası var diye bakmıyor. Türkiye ile oluşturdukları gönül bağı bu ülkeyi sevdikleri için, Erdoğan'ın dış politikaları sayesinde Müslümanlara el uzattığı için, onlara destek verdiği için, güven verdiği için oluyor bunlar. Onun için Türkiye'nin yanında duruyorlar. Gümbür gümbür geliyoruz. Öyle topumuzla, tüfeğimizle falan değil. Kardeşliğimizle, sevgimizle, inancımızla geliyoruz. Yıkmaya değil, inşa etmeye geliyoruz. Takoz koymaya değil, en yüksek teknolojilere imza atmaya geliyoruz. Rüzgar bizden yana dostlar. Surda bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yönden esersen es. Şımarmak yok, gevşemek yok, rehavete kapılmak yok, küsmek yok. Daha çok çalışmak, daha çok gayret etmek, daha çok inanmak var. Bu son dönemeçte elimizde bayrak, yüreğimizde imanla birlikte daha çok yürüyecek yolumuz var. Bütün dünya Müslümanların yüzü gülene kadar, mazlum coğrafyadaki gözyaşı bitene kadar daha çok koşturacak, daha çok çalışacağız. Emanete sahip çıkacağız dostlar. Reis kanatları açtı, biz rüzgar olacağız. Erdoğan bu yola kefenini giyip çıktı. Onun için o önümüzde dimdik duracak, biz de arkasında adam gibi koşacağız. Hani diyor ya şair, yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Öyleyse ilk günkü aşkla ayağa kalk Konya, Adana, İzmir, Aydın, Muğla, Gaziantep, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, ayağa kalk, ayağa kalk Diyarbakır, Trabzon, Samsun, Erzurum, ayağa kalk, Yozgat, Malatya, Sakarya, ayağa kalk, ayağa kalk İstanbul, Türkiye ayağa kalk. Müslüman uyan ve Harekete geç. Bayrağına, ezanına, ülküne, ülkene, uzun adama, reise, emanete, vatanına sahip çık. Sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır diyor Akif. yirmi sekiz Mayıs Pazar günü bir tek kişi dahi geri kalmadan onurla, şerefle, imanla sandığa yürüyeceğiz. Ve hep bir ağızdan seni Abdülhamit'in yalnızlığına bırakmayacağız. Kimin zoruna giderse gitsin. Bin yıllık İslam coğrafyasında insanca, kardeşçe, sevgiyle, saygıyla, gururla yaşamak için Erdoğan'ın arkasındayız. Erdoğan'ın yanındayız ve onunla birlikteyiz diyeceğiz. Kazanmak için değil, galip gelmek, yenmek için değil, Anadolu çocuğu olduğumuzun altını çizmek ve safımızı belli etmek için Erdoğan'ın yanında eğilmeden, bükülmeden, korkmadan, tırsmadan duracağız. Peki sonuç ne olacak? La galibe illallah. Galip olan yalnız Allah olacaktır. Niyet hayır, akıbette hayır olur inşallah. Kalın sağlıcakla.